Evet, herkese iyi günler. Yeni bir haftaya adım atacağız. Geçen hafta endekste %6.11'lik bir yükseliş var. Yani XU100 endeksinde önemli bir hareket oldu. Hatta dünyaya da baktığınız zaman Güney Kore Kospi endeksinden sonra majör endeksler arasında nominal, yani kendi para cinsinden olmak üzere en yüksek ikinci yükselen endeks olduk. Yani hep böyle negatif ayrışırken birdenbire 2026 yılına dünyadan pozitif ayrışmış bir endeks olarak bir giriş yaptık. Bu tabii çok iyi bir şey ama bazı olaylar var. Onları bir size bir anlatmak istiyorum. Yani bunlar biraz önemli. Şimdi dün ve önceki günde de hep sohbet ediyoruz falan. Hani mesela endekse bir bakıyorsunuz %6,11 yükselmiş ama XBANK %0, yani yatay, hiçbir şey yok o tarafta. Yani onu ifade edeyim. Bankacılık endeksi yok işin içinde. Ondan sonra tümye endeksine bir bakıyorsunuz. Yani BIST 100 harici endeks %0,55 yükselmiş bütün bir hafta. Bakın %55 değil, yanlış anlamayın. %0,55, yani %1 bile yükseliş yok o tarafta. Ama endekste rekorlar var. Yani endeks bir rally yapmış ama kime yapmış? Hani küçük yatırımcıların çoğunun elinde hani BIST 100 hissesi, XU30 endeksi hissesi falan çoğunda yok. Hepsinde daha ufak şirketler var. BIST 100 harici şirketler var. Hani onlara olmamış yani bu rally. Pek çok kişiye de yani olmadı. Benim de var küçük şirketler elimde mesela. Onlarda da hiçbir şey olmadı ama endekste rally yaptı. Hatta şunu da ifade edeyim size, yani endeksin rekor kırdığı günlerde devre kesen de bir sürü de şirket oldu mesela. Hisse oldu yani. O yüzden çok enteresan bir yükseliş yaşıyoruz. İşlem hacmi 120-130 milyar o seviyelerde her gün, hani normal zaten. Zaten biz bu işlem hacmini yapıyorduk. Yani işlem hacminde çok önemli bir artış yok. Normalde bir endeks rekor üstüne rekor yaparken hani normal işlem hacmi 100 ile 120 milyar arasıysa böyle bir 180-200 milyara falan bir gitmesi lazım. O da yok, işlem hacmi de yok. Ama endekste bir rekor var. Bir bakıyorsunuz aslında bankacılık dışı 10 likit hisse endeksi X10XB adıyla anılan endeks. O endekste şöyle ben şuradan okuyacağım. %8.78'lik bir yükseliş var. %8,78'lik bir yükseliş var X10XB endeksinde. Peki kimler var bu X10XB endeksinde? Bir şey yapalım. Şöyle sizi bir alayım. Şurası XU100 endeksi, X10XB.
X10XB endeksi, yani bu endeksin açılımı bankacılık dışı 10 likit hisse endeksi. Bu endeks geçen hafta BIST 100 %6 yükselirken bu endeks %8,7 yükseldi. Evet, %23 ağırlıkla Aselsan var, %18 ağırlıkla BİM var, %15 ağırlıkla Hava Yolları var, %13 ağırlıkla Tüpraş, Koç, Turkcell, Ereğli, Pegasus, Emlak Konut ve Sasa var. Mesela Sasa geçen haftanın en çok düşen hisselerinden birisi. Niye? Çünkü hisseye dönüştürülebilir tahvil ihracı ilan etti. Bunun anlamı işte sulanma etkisidir. Yeni hisseler gelecek etkisidir. Piyasada bunu negatif olarak algıladı ve düştü. Yani ama Sasa'nın ağırlığı az olduğu için de etkilememiş. Yani ama Aselsan tabii geçen hafta aslında hani bu BIST 100 endeksindeki ralliye ve Aselsan ve BİMAŞ rallisi demek çok daha doğru olur. Nedeni bu arkadaşlar, yani bunu ifade edeyim yani. X10 XB endeksindeki hareketle BIST 100 endeksi ralli yapıyor. Genele yayılan bir ralli mi? Bence değil. İşlem hacmi işte 157 milyar olmuş Cuma günü. Zaten bu civarlarda işlem hacmimiz bizim zaten hep bu şekildeydi. Hani 130, 120, 150, 160 oluyoruz. Başka gün 120'ye iniyoruz falan ama bu civarlardaydı. Hani böyle yeni rekorlar yaptığınız bir ortamda işlem hacminin de 200 milyarlara falan çıkması lazımdı. Çıkmadı, olmadı. TÜMYE endeksinde de hiçbir şey olmadı. Bunlar maalesef çok kişinin, pek çok kişinin faydalanamadığı bir olay. Şimdi şuradan bir grafik açmak istiyorum. Bakın bu X30 endeksi, XU100 endeksinin döviz cinsinden, dolar cinsinden grafiği. Gördüğünüz gibi şu anda 283 dolara kadar geldi endeks. Ve burası önemli bir yer. Çünkü burada bir düştük, yapamadık. Şuralarda birkaç tane test var. Yani önemli bir çizgi, yani bir çizgi, böyle göz ardı edemeyeceğiniz bir çizgi. Buraya da böyle hızlı çıktık. Bakın izliyorsanız hızlı bir çıkış oldu. Şimdi burayı aşar mıyız, aşamaz mıyız bilemiyorum ama yani aşmamız için bu az önceki şirketlerde yine yukarı doğru hareketin devam etmesi lazım ki aşalım. Hani madem bu şekilde olacak bu ralli, böyle olacaksa onların da gitmesi lazım. Ama bir bakıyorsunuz Aselsan hani teknik olarak çok aşırı alınma geldi. Ortalamalarından çok uzaklaştı. BİM enteresan bir yerin üzerine çıktı ama onda da biraz ortalamalarından uzaklaşmalar var.
Hani o tarafta realizasyonlar olabilir. Endeks de buradan aşağı doğru inebilir. Ha, inmezse şurada yani 283'ü aşarsak şurada 297 çizgisi var. Bakın önceki o 18 Mart 19 Mart'ta da oradan indik. Öncesi de var. 3 sent olarak da ifade ediliyor. 2.97, 3 çok önemli değil. Bu çizgi var. Yani 283'ü aşarsak mevcut yer yani 12.200'ler aşağı yukarı. Burayı aşarsak 13.000'e doğru 13.000'e işaret eder orası. Bir hareketimiz olabilir. Bunu da yakından izleyeceğiz. Bunu da yakından izleyeceğiz. Şimdi gelecek hafta belki bu X10, XB'deki hareket yerini yataya bırakırsa bu da XBANK, bankacılık endeksi. Bankalar belki devreye girebilir ama bankacılık endeksinde de arkadaş yani şu 4 sent seviyesi öyle bir yer oldu ki yani geçemiyor ya. Bayağı bildiğiniz aşamıyor. Artık kaç keredir yani işte 1, 2, 3, 4, 5 şuralarda bir çalıştı. Yani şey bir nokta artık. Yani burayı geçse zaten kopacakmış gibi bir hava var. Burayı izleyeceğiz. Şu anda aşağı yukarı 4 sentte 4.08 sent. Hani çok da uzak değil. Yakında da bir yer burası. Hani bunun üstüne eğer atarsa bankacılık endeksini şurada 440 sentlere doğru, 4.4'lere doğru bir hareket olacak. Yani 400'den 440'a %10 gibi bir hareket dolar bazında. Önemli bir hareket yani, öyle bir önü de açılabilir. Belki haftaya işte bu X10, XB'de bir yavaşlama, bankalarda bir girme olayları oluşabilir. Bunları da yakından izleyeceğiz. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. O da şu. Şuradan bir grafik açacağım. X30 endeksini, hatta şunu şöyle bütün indikatörleri silelim. Şu şimdi XU 0.30 endeksi. Bu endeks geçen hafta %4,5-5 falan yükseldi. Bakın bunun da grafiği bu. Bu da TL cinsinden rekorunu kırdı. Yukarı çıktı, kırdı falan. Güzel yani, endeksler güzel. Şimdi bu ama bildiğiniz endeks, yani bunun içinde piyasa değerine göre bir ağırlıklandırma var. Yani Aselsan yine bunda en büyük ağırlığa sahip falan. Bir de tabii biliyorsunuz hani bence endekse bile dahil edilmemesi gereken hisseler de var artık. 30 endekste, 100 endekste gereksiz bir piyasa değeri büyüklüğüne ulaştığı için endekse girmiş. Ama gayri safi milli hasıladan aldıkları pay açısından hani çok az Onların yerinde BIST 100 endeksine, yani borsa eğer ekonominin bir barometresi ise onu temsil edecek bir sürü şirket var. Onların olması icap ederken olmaması gereken de şirketler var endekste. Onların da tabii ki etkisi de var bu yükselişlerde. Yani onlar da şimdi girdiler. O nedenle hani endeks biraz enteresan bir gösterge oldu. Şimdi X030 EA endeksi. Bakın bu nedir biliyor musunuz? 30 endeksi ama eşit ağırlıklı endeks. Eşit ağırlıklı endeks. Yani burada bütün hisselerin ağırlığı eşit. Eşit. Fakat öbüründe şu kırmızı olan o, ötekisi de normal bildiğiniz XU30 endeksi. Şimdi gördüğünüz gibi bakın XU30 endeksi şu son gün yukarı doğru bir kırma yaptı. Ama eşit ağırlıklı endekste yine o yani XU30 endeksi yeni bir zirve yapıyor. 2 gün önceki seviyenin üzerinde, eşit ağırlıklı endeks 2 gün önceki seviyenin altında. Yani hatta şunu bir başına açayım. EA endeksi böyle. Bu da bu şekilde. Yani evet tamam, bu da güzel, bu da yükseliyor. Bunda da bir yukarı bir hareket var ama hani öteki gibi bir kopma yok dikkat ederseniz. Eşit ağırlıklı aldığınız zaman yani Aselsan'ın, BİM'in, Türk Hava Yolları'nın etkilerini biraz daha indirdiğiniz zaman aslında çok önemli bir hareket yok. Bu bize şunu gösteriyor. Yani aslında çok da böyle genele yayılan son 3 gündeki yükseliş çok da böyle genele yayılan bir yükseliş olmadı. Bu bizim için önemli. Şimdi bunu geçiyorum. Size şunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz haftaki videoda biliyorsunuz borsa yatırım fonlarından biraz bahsettim size. Bankacılık endeksine giriş yapmak için mesela yani borsada da yatırım fonu var. İşte onlardan birisi ZPLIP'ti. Ziraat Portföy'ün bankacılık endeksini baz alan bir borsa yatırım fonuydu. Şurada ZPLIP. Bu da mesela bütün bankaları bir seferde alamazsınız. Mesela alamazsınız ama ZPLIP'i alırsanız bütün X banka tek bir seferde hisse senedi alır gibi alabiliyorsunuz. Orada bir hareket öngörüyorsanız mesela bunu yapabilirsiniz. Aynısının AK Portföy'ün de var. APLIP diye. Bu da AK Portföy'ün BIST Likit Banka borsa yatırım fonuydu. Bu da yani bu şekilde bu var. Şimdi bir de az önce bahsettik ya X10, XB diye.
Yani onun da mesela var. Yani X10, XB'de de işte Ziraat portföy mesela ZPB DL adında işte bankacılık dışı 10 likit hisse borsa yatırım fonu bu. Bunu da mesela bunlar normal borsada işlem gören hisse senedi gibi alıp satabildiğiniz fonlar. Bakın aynı onun endeksin grafiği bu şekilde var. Bunlara da hani bilginiz olsun diye ifade ediyorum. Yani X10, XB'de bir hareket varsa, olacaksa, olacağını öngörüyorsanız mesela bir tane borsa yatırım fonu alarak tek bir hamleyle bütün o harekete ortak olma şansınız olabilir. Tabii şu anda değil. Yani zaten X10, XB yapacağını yaptı yani. Bayağı da yaptı. Hatta ben bu videoda ana konu olarak hani haftaya buralarda realizasyonlar olabilir diyorum. Bakın tek yani o yüzden hani gidip de alınmaz, almayın yani. Ama X-Bank'ta da bir dinlenme oldu. Belki o tarafa doğru hareket aktarılabilir. O da olabilir. Ziraat'in olduğu gibi Ak'ın da var. Ak portföyünde var. APBDL adında o da yani Ak portföyünde hani bankacılık dışı 10 likit hisse portföyü var. Bu da yani borsa yatırım fonu. Bu da bu şekilde yapmak lazım. Bunlar hisse yoğun fon oldukları için stopajda yok bunlarda. Ona haber vereyim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz hani pek çok strateji raporları yayınlandı ve hani faiz indirimine yönelik gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri çok fazla öneriliyor. Yani hemen hemen bütün model portföylerde var. GMYO endeksi bu gördüğünüz gibi. Hani güçlü ama biraz hani momentumunu korumaya uğraşıyor. 50 günlük ortalamanın üzerinde ama şey güçlü yani yine şey var. Mesela Osmanlı portföyün yine bu borsa yatırım fonlarının arasında OPTGY adında Osmanlı portföy kar payı ödeyen BIST GYO hisse senedi yoğun fonu var. Borsa yatırım fonu ama kar payı ödeyen şirketlerden oluşuyor ve hani kar payı ödendiği zaman da size de ödeniyor yani o kar payı. Bu da öyle bir fon mesela borsa yatırım fonu. Eğer hani ya ben gayrimenkul yatırım ortaklığı şeysi bu sektör Türkiye'de hani faizler düştükçe bu sektör hisseleri de pozitif olabilir ama ne alacağımı tam olarak bilemiyorum diyorsanız, yatırım fonu da almak istemiyorsanız, hani normal yatırım fonu da almak istemiyorsanız böyle de bir seçeneğiniz var. Yani bu borsa yatırım fonları hakkında çok sorular oluyordu. O yüzden ben de biraz bunlardan da bahsetmek istedim.
<clears throat> İşte tek bir fon alımıyla bütün o hareket eğer olursa, tabii olursa ona ortak oluyorsunuz. Evet, gelelim altına. Altında şu anda hani ons altın aşağıda 4385, yukarıda da 4555 olmak üzere bu aralıkta hareket ediyor. Teknik olarak fena değil, güçlü ama hani bir miktar o eskisi, hani şu Eylül-Ekim ayındaki o momentum yok artık. 4565'lerin üzerine atarsa ons altın, yani daha da uzun bir vadede tabii 5000 dolarlara kadar bir hikaye oluşabilir. Bu tabii yani bugünden yarın olacak bir şey değil. Yani bu hedef çok yüksek bir hedef, çok yukarıda. Eğer bu olursa hani 3-4 ayda falan olabilir ama hani şu anda bir şey yok. Hani 4385 doların üzerinde kaldığı müddetçe altınını satma, 4575'in üzerine yükselmedikçe de yeni bir alım yapma şeklinde bir taktiksel bir hareket yapmak mümkün olabilir. Altında tabii bildiğiniz gibi dolar endeksini çok yakından takip ediyoruz. O bizim için çok daha önemli. Şurada dolar endeksim yokmuş. Buradan GLDTR açalım. USDX yazalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi yani 50 günlük ortalamaya geldi. Dolar endeksinin yükselmesi doların dünyada güçlendiğini gösterir. Düşmesi de doların dünyada düştüğünü gösterir. Gördüğünüz gibi dolar endeksi aslında 2025'te, özellikle 2025'te düşmüş bir para birimi. Yani 2025'te dolar dünyada aslında değer yitirdi. Bizde ise maalesef %20 yükseldi. Yani şimdi burada şu 100 çok önemli bir nokta. Yani 100'ün üzerine aşarsa işte o zaman ons altında da aşağı doğru çok ciddi baskılar yapabilir. Onu bir izlemekte de yarar olduğunu tahmin ediyorum ben. Son haftaların, geçen hafta ons olarak %10 yükseldi gümüş. Gümüşteki hareket de bu. Yalnız artık gümüş mesela şu yükselişin ardından şöyle bir oluşum yapıyor. Dikkat ettiyseniz yukarıda tepeler eşit seviyedeyken MACD'de artık aşağı doğru bir negatif bir uyuşmazlıklar var. Dikkat etmekte yarar var. Hızlı bir yükseliş yaptı. Çok aşırı bir şeye geldi. Ama 83 doları aşarsa ons gümüş yukarı doğru ikinci bir hareket daha yapabilir. O zaman ne olur? Yani hakikaten hiçbir fikrim yok. Çok böyle enteresan bir gidiş var. Fakat hani parayı kazanan kazandı. Parayı alan aldı burada. Bunu da ifade edeyim. Bu saatten sonra biraz daha dikkat etmekte yarar var. Şimdi burası dünyadaki majör endeksler. Gördüğünüz gibi Kospi endeksi %6.4 yükseldi Güney Kore. Biz ikinciyiz %6.11. İşte Budapeşte Çin geliyor ve şurada çok ilginç Small Cap 2000 Russell endeksi Amerika'da bu geliyor ve %4.62 olarak imzasını atmış. Normal mesela Dow Jones 62, Dow Jones endeksi %32, 2.32, Nasdaq %1.88 yükseldi. Hatta S&P de %1,5 yükselirken Small Cap endeksi Amerika'da siz söyleyin adını %4,62'lik bir hareket yaptı. Şimdi bu Russell endeksinin grafiği şöyle açayım hatta. Yani izlediğiniz gibi burada önemli yerlerin üstüne çıkıyor. Şurada bir şey vardı. Şurada da bir tane var. Evet. Buraların üzerine çıktı ve dirençlerin üzerine çıkıyor ve yukarı yönlü bir enteresan bir hareket içerisinde. Geçmişi de bu bakın 2024-23, hatta şurada ta 2025 2021'de bir zirve yapmış. Onun da üzerine çıkıyor. Burada bir hareketlenme var. Hani çok uzmanlık alanım değil ama bunlarla ilgilenenler varsa, Amerika'da ETF yatırımı yapanlar varsa işte şurada iShares Russell'ın IWM diye IWM ETF'i olabilir. Vanguard'ın Russell 2000 yine VTWO fonu olabilir ve yine SPDR'ın portfolyo S&P 600 ama bu 600 small cap şeyi var. SPSM, SPSM fonları, bunlara bilginiz olsun. Hani bunlara eğer small cap yani küçük şirketler endeksinin artık öne çıkacağını düşünüyorsanız, benim öyle bir ya fikrim yok yani, onu ifade edeyim ama hani şurada bir teknik olarak bir enteresan bir hareketlenme var. O zaman işte bunlar bizim için önemli ETF'ler olabilir. Yani ilgilenenler için ifade etmek istedim. Evet, yani bunların haricinde söyleyeceğim şeyler Bunlar, yani bunu ifade edebilirim. Hani biraz hızlı gittik bu likit hisselerde. Endeks de hızlı gitti. Dolar ve cinsinden önemli bir yere geldik. Oralarda biraz bir dikkat etmekte yarar var. Yani gelecek hafta ilginç bir hafta olacak ama 283 doları aşarsak yani 13 binlere doğru bir şey harekette olur. Ama bu hareket yine bu şekilde olacaksa hani küçük hisselerde olanlar bundan çok fazla faydalanamayacaklar herhalde. Bu şekilde bir şey var. Hani o yüzden çok hani herkesi memnun eden bir ralli de değil bu. Onu da ifade edeyim. Bunun haricinde bankacılığa belki biraz daha hareketlenmeler gelebilir ama yine de bir bakmak lazım. Küçük şirketlerde aslında hani kendi kendine böyle ayrışanlar var, şey yapanlar var. O yani onlara biraz daha dikkat etmekte de yarar var. Her gün hisse alan, her ay düzenli temettü şirketi alanlar için hiçbir şey yok. Yani onlar aynen devam etsinler. Bence yani sadece Türk insanı için de değil. Yani dünyadaki herkes için en güzel borsa yatırımının ben bu olduğuna inanan bir insanım. Her ay düzenli, güçlü, lider, temettü ödeyen şirket hisselerini her ay düzenli olarak almak. Hani kendinizi yormayacak bir şekilde. Bence bu çok uygun bir yatırım şeysi. Hem sizi de çok üzmez, sizi de çok stres yapmaz. Yani endeks yükselmiş mi, düşmüş mü umurunuzda bile yani şey olmaz. En güzel yatırım bu. Bana çok mesajlar geliyor. İnanılmaz portföyler var, inanılmaz da yani örnekler var. Onları da ifade edip okuyorum. Yani hepsini. Hani pek çok aileler var. Çocukları için yapmışlar falan. Kimisi 3 sene olmuş, kimisi 5 sene olmuş. Yani iyi ki yapmışız yani diyorlar. Hatta bu kötü geçen 2 yıla rağmen 2 yıldır yapan var ve bu kötü geçen 2 yıla rağmen memnun yani halinden, böyle de insanlar var. Ama tabii böyle çok yüklü miktarda bir portföyünüz varsa ve onu yönetiyorsanız mutlaka tabii riskinizi yayacaksınız. Riskinizi yayarak iş yapacaksınız. Kendi riskinizi de çok iyi bileceksiniz. Bununla ilgili geçen hafta bir şey yazım vardı blogumda. Onu da okumanızda da yarar var. Evet, bitiriyorum ama son olarak şunu da söylemek istiyorum. Geçen hafta artık sağdan soldan her yerden çoğu yerden yine bu sahtekar hesaplarla ilgili çok fazla arkadaşımdan mesajlar aldım. Arkadaşlar bakın, özellikle Instagram'da bir tane herif var. Onu Yani şey yaptık, şikayet ettim ama tekrar ortaya çıktı. Benim adım üzerinden otokar falan şey yapıyor. Tuncay Turşucu FX diye bir hesap. Siz de onu Instagram'dan bulun ve zımbalayın. Yani onu sizden bu sefer bakın hiçbir şey istemedim ama bu sefer rica ediyorum. Çok fazla sahte hesap var. Benim hiçbir yerde grubum yoktur. Instagram'daki hesabımın adı bakın aşağıda yazıyor. Masa Notları. Twitter'daki hesabımın adı Tuncay Turşucu. Facebook'ta hiç hesabım yoktur. Yani eğer Facebook'taysanız ve Tuncay Turşucu diye bir hesap varsa kesinlikle sahtekar hesaptır. Gördüğünüz yerde şikayet ederseniz çok memnun olurum. Bu aralar çünkü yine çok fazla çıktı bunlar. Lütfen dikkat ediniz. Lütfen dikkat ediniz. Grubum da yok. WhatsApp üzerinden benim ismimden böyle ayda 5.000 lira, 10.000 lira aidat falan alanlar var yani. Gidip de ödeyen de var yani. O da ayrı bir dava. Ama ondan sonra da hani birkaç kişi var yazdı bana. Siz zannettik ve bizi maalesef soydular diye yazanlar da var. Ben bu konuda savcılığa gittim. Kağıdım var, dilekçem var elimde. Hani üzerime düşeni artık yasal olarak da yaptım. Buralardan da yapıyorum. Sosyal medyadan da yapıyorum. Artık yapabileceğim başka bir şeyim yok. Lütfen herkes birbirine dikkat etsin, kendisine dikkat etsin. İyi bir hafta olsun inşallah. Hoşça kalın.